Evet, bir sineğin küçücük cismi kainatın ekser anasır ve esbabıyla alakadardır. Belki bir hulasasıdır.
Bir sinekte göz var.
Eğer
Sinekte göz var mesela. Göz güneşe göre ayarlanmış. Eğer o güneşin ışığı fazla olacak olsa o göz patlar, görmez. Az olsa her zaman karanlıkta kalır, yine görmez. O sineğin vücudundaki şey bütün kainatla alakadar demesi budur. Yani alemdeki her şey o vücuda göre, o vücut da alemdeki her şeye göre yapılmış. Mesela hava. Havanın oksijen miktarına, karbondioksit miktarına, bilmem soy gazlar miktarına göre o vücut teşkil edilmiş. Eğer o vücut oksijene tahammülsüz olsaydı, yüzde yirmi bir oksijene tahammülsüz olsaydı yanacaktı. Balığın ciğeri gibi. Oksijene dayanmasa hemen yanacak ve o mahluk olmayacak. Daha kavisine şey olsa, yirmi birden fazlasına tahammül olsa o zaman da başka arızalar meydana gelecek. Yani tam kılı kılına, tam şeyine göre, kıvamına göre vücut havaya göre yapılmış. Yumurtadan çıkan bir sineğin vücudu teneffüs ettiğimiz havaya göre yapılmış. Hava vücuda göre yapılmış. O sinekte bir sindirim cihazı var, bir teneffüs cihazı var. Bunlar hepsi mahluk şeye göre, yarattığı şeylere göre olmuş. Güneş öyle, su öyle, hava öyle, ana unsurlar, toprak öyle. Yani bir mahluku yerinde yapabilmek için bütün kainata hükmü geçecek bir kuvvet lazım gelir. Her şey her şeyle alakalı yaratılır. Yoksa o mahluk vücut bulmaz. Sonra mesela çocuğu doktora götürüyorsun. Diyor ki bunda diyor demir noksanlığı var. Tahlil ediyor. Demir vitamini buna, demir, demir noksanlığı var diyor. Ya doktor, bu adam et, kemik, de, demir nedir? Vücudunda ne kadar element varsa o kadar ufak nispette insanın elementler var. O olmadı mı, tam yerinde olmadı mı denge bozuluyor. Sonra sağ sol bakıyorsun, diyor ki işte bir ayağı bilmem kaç milim e, kısaldı, yürüyemiyor. Yani şu öyle bir nizam yapmış ki altı milyar insanın ayağı beraber, yani kısalıyorsa kısalıyor, uzalıyorsa uzalıyor, iki ayağı. Birisininki bir milim, iki milim eksik oldu mu adam yürüyemiyor. Doktora gidiyor, oraya platin takıyorlar, ne yapıyorlar.
Bu kadar yüksek bir nizam ve intizam. Bu ne kendi kendine olur ne de sebepler bunu meydana getirebilir. Mümkün değildir. Evet.
Evet, bir sineğin küçücük cismi kainatın ekser anasır ve esbabıyla alakadardır. Belki bir hulasasıdır. Eğer kadiri ezeliye verilmezse o esbab-ı maddiye onun vücudu yanında bizzat hazır bulunmak lazım. Belki onun küçücük cismine girmek gerektir. Belki cisminin küçük bir numunesi olan gözündeki bir hücresine girmeleri icap ediyor. Çünkü
Yani bir şey vücut bulmuşsa, mesela şu şey, kürsü. Bu kürsü bir kalıbı hatıra getiriyor yani. Bunun gibi mesela burada elli yüz tane var. Hepsinin çiçekleri aynı. O boşlukları aynı, ayakları aynı. Diyorsun ki bu bir kalıptan çıkmış. Yoksa böyle olmaz. Ama bunu yapan kalıp bundan büyük bir cisimdir. Bunu yapan kalıp bundan büyük bir cisimdir. Hem içinin boşluğunu dolduracak hem üstünü kapatacak bir kalıp tipidir bu. Şimdi bir sineğin hortumunu yap. O sineğin hortumuna bir kalıp yap. Vücut bulmuş çünkü yani. Ya bu, bu nasıl kendi kendine olmuyorsa ona da şimdi bir sebep bulacağız. Diyeceğiz ki bunu Allah yapmıyor. O zaman hadi bu sineği yapak. Nasıl yapacağız? Sineğin bacağına ayrı kalıp, kulağına ayrı kalıp, hortumuna ayrı kalıp, gövdesine ayrı kalıp. Hadi bu dışarıda oldu. Bir de içine, bağırsağına, ciğerine, dalağına, böbreğine, bir de oraya kalıplar lazım. Yani vücudun içinde kalıp çalışacak. Hadi yaptın, kalıbın teresübatını nasıl dışarı çıkaracaksın? Yani kalıpçı olarak konuşuyorum. Mümkün değil. Demek ki bunu sebepsiz yapan birisi var. Ol der oluyor. Yoksa bu olmaz yani. Bu, bu hiçbir akıl, hiçbir fikir bunun vücuduna imkan bulamaz. Var çünkü elinde tutuyorsun yani. Gözünle görüyorsun, elinden tutuyorsun. Bir sinek, bir kara sinek. Ne diyor Yunus? Bir şeyini, kanadını kırk kanıya yükledim. Kırkı da çekemedi. Yazıldı, yazılı şöyle kaldı. Şöyle yazılı kaldı. Bir sineğin kanadının hikmeti, yaratılışı, yaratılışındaki yüksek teknoloji, yüksek maksat, Onları yazacak olsan kitaba kırk kanı çekmez onu. Onun için bir sineğin kanadını kırk kanıya yükledim, kırkı da çekemedi, kaldı yazılı şöylece. Yıkılmış kalmışlar. Her bir kanıyı iki manda çeker. kırk kanı da seksen manda. seksen camus. Çekememişler. Çekemezler. yüz seksen olsa yine çekemezler. Ondaki hikmeti, ondaki maslahatı, ondaki yaratılış sanatını, teknolojisini üstünü, en üstün. Daha oradan yukarıya teknoloji yok. Bunu nasıl sen dersin bu kendi kendine oldu? Bu şişeler devrildi böyle oldu. Mümkün müdür bu? Bu ağaç kakanları merak ettim bir zaman. Dedim bu bir, bir videoda bunun çalışmasını gördüm, vurmasını gördüm. Dakikada kaç bin defa vuruyor. Var kuvvetiyle tak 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 tak. Buna ne beyin dayanır, ne kafa, ne gaga dayanır. Bu nasıl oluyor dedim. Yani bir teknik kafayla bunun kafası dayanmaz buna dedim. Araştı, şey yaptım, baktım Cenab-ı Hak o gagasıyla beyni arasına bir hava yastığı koymuş. Bu gaga vururken havayı sıkıştırıyor, hava bırakıyor. Hiç beyne intikal etmiyor. Darbe beyne intikal etmiyor. Sonra bu mahlukat kışın nasıl oluyor da donmuyor? Cenab-ı Hak o tüylerinin içini boş etmiş. Boşalt, boşmuş, boru gibi. O hayvanın tüyleri, mesela tavşanın tüyleri içi boru. Yaz oldu mu onun içine hava dolduruyor. Dışarıdan gelen serinliği içine alıyor. Kış oldu mu havayı boşaltıyor. Havasız olduğu için soğuk içeriye işlemiyor. Onun için üşümüyor hayvan. Ya şu teknolojiyi toprak nasıl yapar be kardeşim ya? Bu teknolojiyi güneş, hava, su, toprak nasıl yapar bunu? Bu kadar yüksek bir ilim, bu kadar yüksek bir teknoloji. Son mu, son, son sene, bundan bin sene, on bin sene daha yaşasa yeryüzü, bu teknolojinin yeni yeni şeylerini keşfedecekler. O kadar yüksek. Bunu tabiata vermek, tesadüfe vermek, bunu mahlukat yapmış demek için üstadın dediği gibi eşek muzaaf bir eşek olsa, yani şeddeli eşek, eş, eşek olsa yine bu fikirden kaçacaktır. İşte bu Avrupa kaselistleri ve Avrupa e, feylesoflarının mertebesi bu. Şeddeli eşek.
Şeddeli eşek. Ne yazıktır ki yüz senedir bu şeddeli eşekleri bize muallim tayin ettiler. Yerli şeddeliler. Ve bu, bu kalemun gibi şahsiyetsiz bir nesil meydana getirdiler. Şahsiyetsiz, karaktersiz bir nesil meydana getirdiler. Avrupa mukallidi, Avrupa hayranı, şahsiyetsiz. Bu Osmanlı'nın son zamanlarında e, Osmanlı maddeten çok sıkıntıya düştü. Kadınlar gidiyorlar, Avusturya'dan, başka yerlerden gelen iplikler varmış. Çorap, kazak vesaire örmek için. Bildiğin köylü kadın, ev kadını gidiyor. Hem ucuz, hem kaliteli, hem bol dışarıdan gelen. Diyor ki bizim yerli iplerden ver bana. Ben paramın dışarı gitmesini istemiyorum. Şimdinin bakanında bu şuuru bulamazsın. Şimdinin iktisat bakanında bile bu şuuru bulamazsın. Git evine, bir sürü Avrupa'yı madde malzeme vardır evinde. İşte bu Avrupa filozoflarını, bu mantıksız, akılsız, beyinsiz Avrupa filozoflarını, Avrupa adetlerini, Avrupa şeylerini, kılık kıyafetini getirdiler bize, dayadılar. E biz de onu bir matahmış gibi dört elle sarıldık. Sarıldık değil yani, mecbur ettiler. Yani etmeyeni kestiler, astılar. Ondan sonraki gelen o bizim malımızmış dedi, sarıldı ona. Yani şimdi iftira etmeyelim. Kimse kendi isteğiyle kabul etmedi. beş yüz bin insan kestiler. beş yüz bin. Bu Avrupa'yı yerleştirmek için. Daha yeni yeni ayakları yer tuttu. Şimdi de gidiyorlar artık inşallah. Yollandılar. Hızlandılar, gidiyorlar.